How you like that? You gon' like.
Vallahi.
Allah bak biz teklif ettik, ısrar etmeyiz. İsterse yapar, istemezse yapacak bir şeyimiz yok.
Belki bir anda gelir.
Be ansızın
İnşallah.
Anlamazsınız. Bir anda gelir.
maçta Mustafa Demir diye bir ses gelebilir yani.
Belki gelir.
Yalnız bu renk paketi de güzelmiş
Bilemem.
Gelmeyecek bu arada.
ha. Beyaz Draven.
Kassadin'i Skarner ilk defa oynuyor.
Kostüm deniyor.
Tecrübe oğlum tecrübe.
Edepsiz herif.
Gerek var mı?
Çekti kostümü deniyor. Ördek sesi yapsın 10 lira. 10 liraya yapmaz Sablık.
<laughs> 10 lira ne oğlum?
<laughs> Sablık 10 liraya imkanı yok yapmaz.
Lan 10 lira bedavadan diyeceksin sadece.
Sablık 10 liraya oğlum, 10 liraya Sablık'ı flex'e getirtemezsin. Gel oynayayım diye.
Bu ne?
<laughs>
Yani mümkün değil.
Şimdi ben nereden başlayacağım kanka?
Kanka şunları alacaksın önce.
Aga sen aynen
Şunu git al.
Ya boşa bak ya.
rakibe gideceksin, biz buradayız.
Bu arada ben az önce araya reportladım.
Rakip bekliyor.
Adam bütün camplerimi gelip çalmaya çalıştı. Her şeyi denedi ama çalamadı.
Yo yalan.
Ördek sesi yap 200 lira nakit demiş kanka İbo Özkan.
Yalan.
Kanka yok, kurtarmaz.
Oha iki aga nasıl kurtarmaz oğlum?
Harbi kurtarmaz.
Önce donate sonra yaptırırız. <laughs> Öyle anlaşma yok mu?
<laughs>
Hani çünkü yapar gelmez melmez. Yani o zaman çok kızar.
Bir de çok hazırlanıyor yaparken. Artık neresinden çıkarıyorsa.
Tabii oğlum. Yani yumurta falan atıyor iki tane hani çiğ yumurta.
Eyvah rezalet.
Ses kasıyor falan. Onlar hep şey masraf yani.
Kanka umarım red başlıyordur.
İşte ben belki o yüzden sadece baba diye biliyorumdur.
Olabilir. Olabilir. Varus'u artık oynayamayacağız büyük ihtimalle. Sonraki yayına kalacak o. Da bu beyaz çok iyiymiş değil mi?
Oğlum o kostüm ne lan?
Mahvolmuş Draven kanka.
Bayağı iyi.
Ben buff aldım kostümü.
Yani cam biçen kasıp tek atacağım kostümü kanka. Başka hiçbir şey değil. Burada yetiştirebiliyorduk galiba da ben o taktiği bilmiyorum ya.
Yani yine biz
Yetişmeyecek galiba. Allah'ım inşallah yetişir.
Ne yapıyor lan bu?
yetişmeyecek.
Yetişmedi. Aa, yapamadım.
Kötü oyuncu.
Yapamadım arkadaşlar çünkü yapmayı bilmiyorum.
Ne zaman bildin ki? Aa! Sihirli yıldız almışım. Olsun.
Lan sihirli yıldız ne kanka? Canla mısın?
Evet. Janların kalmış. Gel buraya gel gel.
Ere bak kaşınma. Oyun oyununa winimizi alacağız. Gideceğiz. Hızlıca winleyeceğiz.
Tamam be tamam.
Eray da geldi mi?
E geliyor. Geldi. Hadi go. Nasıl kaçıyorlar yalnız ha.
Kanka adam öldü.
Kardeşim buff yedi.
Q'm bufflandı oğlum. Şimdi ben formatçı Draven'ı yapayım. Bir tane vuracağım Zilli'nin kafaya, ne olduğunu anlamayacak. Çift balta olayım öyle Eray.
Ya bu çar ne ya?
Ya iyi de bu benim baltamın düşeceği yere Q'yu gönderiyor kanka. Bedava 100 vuruyor bana. Bu benim canımı çok sıkıyor.
Jacques geleceğim oraya. Ölmezse. Sen ya da o ölmezse.
Görmeyeceğim de. Flash attı. <clears throat>
Geleceğim, şunu keseyim. Aa, ward mı attı
Kanka takır takır
Bedava.
oraya o?
vuruyor bu çar ve <laughs> hiçbir şey olmuyor lan.
Kanka o Draven çünkü. Gel gel. Sen
Aa, Rengar burada.
Geliyorum.
Yılları gitti.
Ben bununla savaşıyorum.
Lan.
Gelecek ama.
Oo, benden önce mi geliyor? Şey, senden önce. Aha.
Lan.
Oynadık buraya. Oynamadık mı?
Kanka daha erken gelse o kill alıyorduk.
Olsun.
Alamadık.
Şunu keselim ya.
Bir can ver bana Ayran'a, öleceğim ben.
Kanka çık çık.
GP
Yok ya.
Ignite de duruyor tabi.
oraya Delo.
Onu alırlarsa.
Geliyorum geliyorum. Da işte lane çok kötü kalıyor benim.
O internet yayın açık kalmış.
Şunu almaları çok kötü oldu ya.
O yüzden yayını kapattım.
Bubble varsa flash bile atarım Bubble Ignite'ına.
Aç. Kanka ölme.
Var da baba adamlar çok hareketli ve çözemiyorum nereye gittiklerini.
NT. NT NT.
Şöyle vurayım. Biraz hasar verelim.
Tamam. Ben gideceğim base'e bir tur.
Sağları yok çünkü.
Base'e gitmek zorunda mısın?
Keseyim ben o zaman bunu.
Zorundayım.
Ulan!
Kanka Yampiri'de olay çıkacak şimdi.
Gideceğim. Kanka geleceğim. Hızlıca geleceğim.
Arar sen gelebilir misin?
Oğlum Arar imkanı yok. Hiçbir yere getirtemezsin onu. Kanka iyi olan kazansın. 3 level o.
Aa, bir canı kaldı.
Kanka benim çarp var ya o kadar
Eray yardım et
Bir can.
kötü ki maçta.
lan çocuğa. Mid diff'te mid diff.
Aga bir canı gördüm ya.
Aha.
Helal. Helal lan.
Tecrübe.
Ya.
Diğerini de ben aldım ha.
Tecrübe. Tecrübe sablık.
Ya abi ya bir can ne ya?
Bir anda deyip şuraya bak 14 CS.
Çözeceğiz olayı. Çözeceğiz çözeceğiz. Siz bekleyin bak. Pırıltıyı aldım şimdi. Daha güçlüyüm artık. Lan Draven. Aa kalsa ya bu Eray. Dönmese ya bu. Baitlesene zilini bir. Yürüsene.
Yok kanka. Ölürüm.
Niye yürümüyorsun oğlum?
Lucian var orada.
Bir şey olmaz. Full can mı Lucian?
Dal Adro. Rezalet.
Kanka.
Çok o, yani mantıklı bir çağrı
Helal.
E'sini atarsa kanka farm almak için.
yani bu durum.
Ölür yani.
Ama sen de
Kuşları alıp ejdere geleceğim ha.
neyse.
Rengar topta.
Al gel hızlıca kanka.
Güzel.
Sen bu çarla kassana Adro bir de Challenger'a.
Temiz ejder.
Bununla da kasar. Bu da çok bozuk.
Bu çok güçlü oğlum. Bunu oynamaya başlayacağım. Biraz daha ellerimi ısıtayım. Aşırı güçlü bir çar.
Geliyor mu Arda?
Geleceğim kanka da wave alıp gelsem sıkıntı oluyor mu
Şurada bir yerde ha.
Tamam.
sana?
Kanka ejderi bitiririm sen wave'i alıp gelene kadar.
Tamam afiyet olsun o zaman kanka.
Reportlarsınız. Bota gank yok.
Çarp at. Atma lan, sana mı kaldık? Ezik. Hı, tamam, Flamer değilim aslında.
<laughs> Hayda hayır hayır.
<clears throat>
Sablıga sert yapıyor.
Report. Report.
Kardeşim.
Arel bana bir kızmış ya.
Bana R atmıyordu. Shen oynadığı zamanlar bana R atmıyordu.
Oğlum sana niye atsın takımında ben varım Eray?
Kardeşim ben
He?
Kanka hak etsen
de
Support'a mı atsın bana mı atsın?
beni korusun ki ben de seni koruyayım.
Allah Allah ya.
boşa bak.
<laughs> Lan bu bizim aklımıza niye gelmedi?
<laughs>
<chuckles>
Kanka hak etmiş olsaydın atardım bana.
Hayda.
Ay.
Ben laf sokamıyorum ya.
Ortalık karışır burada ben diyeyim.
Kazandım yine.
Drama ekmektir.
Lan çok geç attım bitkinliği. Bastım atmadı lan.
Evet.
F'ye bastım lan diyorum.
Ya bak.
Niye bitkinlik atmıyor?
Birader gider misin?
Kestin onu sen.
Kestin onu.
Keserim seni.
Kestin onu. Vur.
Kestin kestin.
Helal.
Hop.
Çalıdan çıkma, çalıdan çıkma.
Birader gider misin?
Helal.
Eray.
Vur oğlum.
Eray. Pıt. Aferin oğlum.
Nice.
Ya bir de bana filan dalıyor. Bu ne yapıyor Adro? Bir şey desene.
Ne yapıyor bu ya?
Oy.
Ne yapıyor bu?
Ne yapıyor? Tamam birazcık da AD takviyesi yaptım.
O da biliyor.
Can biçenler hemen sonra Draktar, Tahsiller, Bombardıman, Fırtına biçen ebedi.
Oldu canım. Maç o kadar uzarsa.
Zilean'a bir tane kanka. Şak. Ulti bile basmayacak kendine. Adam diyecek ki lan ölmem ki diyecek. Bir tane vuracak. Yani.
E peki bu niye?
O kanka işte tek atacak.
Kanka alsana kara hasatı böyle. Kara hasatı alsana.
Aynen kanka.
Bir vuracaksın kül. Yok mu öyle bir şey yapmamız, video çekmemiz?
Yaparız. Yaparız. Videosu gelir.
Şey Draven kara hasat düşük elo'da.
<laughs> Tek atmalı.
Aynen. Ulan hep içerik.
O Mundo nasıl?
İçerik.
Güçlü mü? Yeni hali.
Ne yaptı bu?
Yo değil bence.
Çok kötü ya bence.
Bence baya kötü. Rezalet yani.
Değişik. Geçen oyunumda biri 7-1 falan oynadı midde.
O kadar ölmedi de kanka yine de.
Yok yok. Aynısı, hiçbir fark yok.
Oğlum pasif falan çok güçlü değil mi?
Şey olayı çok güzel ama.
CC yemiyor içer.
Evet, o güçlü de kanka. Yani nasıl diyeyim? Eski W'su çok OP'di.
Evet, bu W'si çok kötü.
Bu W'su çok can yenilemiyor ama şey çok...
<laughs>
Ararda hala devam ediyor.
Ne oldu?
Kanka adam
Dalga mı geçtiniz?
<laughs> arkana bile var.
Ben hala uyanamadım.
Bora Mundo çok kötü dedi öldü ya kanka.
Onu da bozuk dedikten sonra gelen pişmanlık hissi.
Komikti yani o.
Harbiden gelen pişmanlık hissi ya.
Yok
Ha, Mundo'ya mı öldü?
<laughs> Yeni düştü.
yok Mundo'ya öldüm de Rengar geldi diye onu şey yaptı diye
Lan Mundo'ya mı? Jungle Diff geldi.
Oo, Jungle değil.
<laughs> Aynen.
Hayda.
Bana da bende.
Oklar bir anda sablıga döndü.
Oğlum ne oldu lan, güldük ettik
<laughs>
Top lane böyle çalışıyor.
bir anda.
Adam 20 diff fark atmış şu an.
Adro bunun ultisi yok.
O zaman o yok kanka, ultisi yoksa da flash'ı var.
Kanka otofil jungle olmasam yapardım bir şeyler de. Jungle dönmekten başka bir şeye yaramıyorum şu an.
Top main'im tapta karşıma gel dedi sablık. Nasıl çeviriyorum ama?
Oy.
Fena çeviriyorum.
Oy oy oy.
<laughs> Dramaya bak.
Oğlum drama eşittir izleyici bak. 450 diyor, az sonra 500 olur. Şimdi ne alalım biliyor musun? Ayakkabıya başlayalım. Kritik alalım. Şöyle çıkalım base'den. Hemen dramanın yerini yaptık.
Kanka ben gang atmayı bilmiyorum ya. Gang'i.
Kanka
Ama şimdi bu yeni Mundo'nun şey olayı çok güzel. Can azken ulti basıyor böyle 300 can yeniliyor bir anda.
sapık çar ya.
O çok OP. O çok OP olmuş.
Sapık çar yani. Sınıfta laf sokmalara o çeken bir eleman olur işte o adı. <laughs>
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 Oy. Ne dedi?
Way.
Of vallahi ya.
Adro.
Efendim canım.
Kanka fena jungle diff var ya.
Ya sablık eğlen geç kanka, eğlenmeyi.
Kanka bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne ya?
Eğlenmeyi.
Harbiden SS nerede?
Kanka Rengar SS.
Kim miymiş de?
Sanarsın kafamda 1000 gold var ya.
Report. Bot report. Ben
Kanka Lucian mid değil miymiş? Bak nasıl kıvırıyorum.
yanlışı başta gördüm bak. Yanlışı başta gördüm. Bota gank yok dedim.
Bize mid dendi.
Değil mi? Ne kadar zayıf olduğumuzu sablık zaten anladı dakika 2'de. Lan dedi ben bu bota gitmem.
Kanka bot top lane. Vallahi özür dilerim. Kanka can çekişiyor adam.
<laughs> Sablık ya.
Yani bunda eski hali gibi ya.
Eğlen oğlum.
Güçsüz.
Lan.
Kanka kışkırtma çekiyor sanki adama.
Aha.
Adro da.
Ne dal oğlum? Oğlum Zilean ne lanet biçersin ya.
Lan bir. Vur vur vur.
Vuracağım baltayı kafana.
Beni gördü değil mi?
Kanka artık ölüp dirilme be adam.
Gördü galiba.
Şuna gittim o zaman.
Aa nasıl? Lan niye heyecan yaptım? Neyse kes onu.
Elim kalkmıyor elim.
Bir öldüremedim bir okul.
Rengar botta olabilir ha.
Olabilir. Kaç kaç base.
Ne kadar?
Adam bir slow attı vurmuyor çar ya. R tuttu oğlum bu arada. Hem gidiş hem dönüş tuttu.
Ha burada Rengar burada.
Tamam oradaysa bir ittirelim o zaman.
Helal. Kanka geleyim mi? Keser miyiz acaba?
Çok zor ya.
Geliyorum ama.
Aa şifa aldım lan.
Heal attı la adam.
Yürüyorum.
<laughs>
Eray
Kestiniz.
çok güzel.
Ah be.
Dal Adro.
Kanka bu ne ya? Adam uçarak geziyor.
Kanka böyle çar mı olur ya? Manam yok. Can biçeni bitirmeye gidiyorum.
Dur bakayım ona bir daha gelebilir.
Aha.
Lan!
Adro. Uzak dur benden. Benden uzak dur.
Oo.
Kaç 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 kaç. Hayır.
Vur bir kere.
Aha.
Tık.
<laughs> Şuradan gitse ölmeyecekti bu arada.
Helal. Bak bak bizim jungle'a bak nasıl geliyor bak.
Bizim jungle olay yeri inceleme ekibi. Gel bakayım incele oğlum burada ne olmuş.
Selamun aleyküm.
Burada iki ceset görüyorum.
<laughs> Karşı jungle gelmiş olabilir.
<laughs> Burada ne oldu acaba?
<laughs>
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 Yani ölmüşler. Şurada base atan Zilean. Ye bakayım oğlum ultime.
Kanka ölsün.
Aha. Ah be.
Ölmedi. Ölsün dediğim için ölmedi.
Vallahi sol kroşeyi bir koyacağım kameraya.
Bir anda yumruk ha.
<laughs> Şu alttan da bir tane.
Ulti aldın öldü şunu Adro.
Hayır Zilean'ın da ulti. İnanılmaz ya.
Adro.
Cevap vermeyeceğim çünkü hiçbir şey demeyecek.
Hayır hayır da kule altta dağıldı bu sefer diyecek.
Ha, dalalım. Çok yakındı ya.
O kurtarır mı sanıyorsun sen? O kurtarır mı sanıyorsun?
E'sini bozuşu gördün mü kanka tecrübe mi? Bu kim?
Kim bu?
Karşı jungle gelmiş olabilir.
Yok kız, ne alaka?
Oğlum adamın 5 kill'de şeyi var. Benim 1. O da az önce Lucian'ı kestim.
Hayda.
Zorlandı bir de.
Ha, bir de zor kestim. Flash flash at.
Kanka adam üstüme falan yürüyor bu yani. Korkuyorum ha. Gelme lan.
Üstüme üstüme geliyor.
Kanka inşallah topa geleceğim şu anda ama. Planım öyle yani.
Bu topa gelsen olmaz herhalde bir şey ya. Sen boş ver. Gelme.
Artık gelme diyorsun.
<laughs> Hayda.
Bitti.
Oyda.
Gelme istemem diyor.
Yani 13 dakikadır gelmiyorsun, şimdi mi geleceksin?
Şimdi mi aklına geldi dedi. Hadi vur. Vur koçum.
Oğlum ne vuruyor bu çar ya?
Bir tane can çalma alsana oğlum. Draven'a bir tane can çalma alıp tilt edersin rakibi.
Alacağım oğlum, alacağım ben. Sen dur bir.
Yani itemler de olmasa bile tilt etmek için alırsın. Zaten hayvan gibi vuruyor, bir de can çalma alıyorlar diyorlar böyle.
Alacağım, kanotsamış yapacağım dümdüz. Ama şu an bir Draktharr'la tahsildarı istiyorum.
Ah, tamam.
Hacı Nami varken de kanka bas işte, işin adı ne yani?
Bana niye gitmedin? Adro.
Heh. Bak yaptı yine o boşu. Adro diyor. Dalıyorum an cevap vermiyor ondan sonra. Eğleniyor. Çok çok komik oluyor bak.
Adro.
Adro diyorum cevap vermiyorum.
Lan hayır.
Aşırı komik oluyor.
Ben eğleniyorum.
Kanka Rengar topa yürüyecek. Ulti attı. Ha, tamam.
Daha ne buraya geliyorsun kahpe?
<laughs> Bu arada çok herkes gerildi şu anda.
<laughs>
Adro base'deyim.
Çaldım onu çaldım. Bak çaldım onu.
Onu çal.
Çaldım kanka.
Hı.
Çarpı gördün benim.
Aynen adama yardımcı çarpı.
<laughs> Adama attım direkt.
<laughs>
Hızlı bitir çarpı kanka.
1800'de çarp attığını gördüm. Yakındı kanka.
Atsın abicim, ne olacak?
Kanka ama şimdi avantaj onda yani.
Yakındı yakın.
Sablık full build olmuş.
Arkasına vuruyor, 1K vuruyor.
Sablık full build
Aynen.
Oy, görüyor musun?
olmuş.
Yer kanka, yer kalmadı artık. Alamıyorum.
<laughs> Adam <laughs> oyunu bitirmiş. <laughs> Kaçın lan. Kaçın oğlum. Çocuk çok tehlikeli geliyor. Aslanım Sablık.
Adam her şeyden bir tane almış ki <laughs> her itemin alt itemi var yani.
Zırh yazmış, enter'a basmış bir. Ondan sonra demiş lan bir tane büyü direnci alayım.
<laughs>
Niye aldın bunu kanka, bu ne?
Kanka o şeye ya, şuna
Kanka o ama şey büyümek.
Şeye gidecek.
turbo.
Ordu kalkanı alacak.
He.
Turbo int.
Turbo int. <laughs> Turbo int tankı alacak. Onu alsın. İş kolay.
Ona almaya gerek kalmadı ama.
Onu almadan da turbo intimizi yaptık diyorsun.
Adro Adro.
Efendim Eray.
Ben bunu dövüyorum. Jekris Jekris.
Beni mi gördü lan bu?
Bak senin için neler yapıyorum ben be. Adam be. Sen var ya.
Sırf çalmak için attım ha, yoksa atmayacaktım.
Sen adam. Senin supporter olayım artık.
Oğlum. Ne yapacaksın oğlum Adro'ya sablı şey yapıp supportluk yapıp.
Yani gel gel biz Viego keselim. İç aksiyon dönmüyor.
Ezin teki zaten. Sensiz şimdi eli kolu kopar onun.
Aynen öyle. Ağla biraz.
Rengar aç ultiyi kes beni Rengar.
Neyse çok ağladı. Adro.
Oynamam ki.
Bak TP aldım.
Kim geliyor lan?
Helal. Oğlum benim ihtiyaç yok ki, adam ihtiyaç duymuyor benim gelmeme. Ben gördüm onu zaten. Dedim bak bu adam bunu keser. Ne gerek var genke.
Kanka jungle gap huge diyelim. Sablıga salla. Öldüğümüzden birine sallamamız lazım.
Kanka adama attığım dife bakar mısın?
Sablıgı seçtik.
Farm dife.
Var mı? Aa, dur enerji yok. Keseceğim keseceğim, rahat ol.
Ben bunu bir keseyim de.
Kendi keser o, sana ihtiyacı mı var oğlum?
Ne yaptın oğlum? Ne yapıyorsun sen, manyak mısın?
<laughs> Çocuk kendi keser oğlum. Sana ihtiyacı mı var?
Al al. Jack ha neyse o şey kas.
Adro gördün mü
Draktharr'ı bitirelim de artık.
Sablığa kas.
onu? Adro.
Can yok mu can? WW.
Neyi kanka?
WW.
Adama attığım CS diff'ine bak.
Ha. Aa.
Kanka gram zorlandıysam LoL'ü bırakmaya hazırım.
Çok zorlandı.